Selam canım, terazi burcu, nasılsın, iyi misin? Evet, bakıyoruz Kasım ayı bakımına. Kasım'a doğru gidiyoruz, ilerliyoruz Kasım ayı. Yolculuğumuz başlasın bakalım. Bir kahve falı bakacağız. Siz de böyle bir odaklanın bakayım fincanınıza neler geliyor. Bakalım. Parça parça gelen şeyler var bak. Kısmetini belki bir anda alamayabilirsin ama belki parça halinde gelmesi daha iyi. Biraz belki kontrollü olmaktan geçiyor bazı durumlar. Şimdi baktığımız zaman biraz melankoli enerjisinde kaldın belki. Aydınlanma görmek, aydınlanma yaşamak, bir takım meseleleri kendince halletmek istiyorsun. Yavaş yavaş o büyümeyi, o aydınlanmayı, o dışarı çıkmayı görebilirsin. Çünkü bak yollarınız hep açık. Tabii kalbinde böyle bir perde var. İşte bu melankoli yapılan şeyler. Yani düşüp içinden çıkamadığınız şeyler. Biraz aynı kafada olmak, aynı duygularla ilerlemek olayını zorlaştırıyor olabilir. Ya bu noktada biraz kendine çeki düzen vermen lazım. Biraz belki böyle temkinli davranman, ihtiyatlı olman lazım canım. Neyse böyle iki kişinin arasında bak bir konuşma başlamış. İki tane kuş var. Biri onun sana söyleyeceği, biri senin ona söyleyeceğin bir şey. Fazlasıyla iyi. Bir teklif de alabilirsin. Bir teklif de alabilirsin. Israrcı olduğun konular hangi konular? Yani şuna niyet ettim, şuna şöyle yaptım dediğin konularda hep çıkış yakalıyorsun. Bunu söyleyebiliriz. Ve bir bak burada da kursağı dolu bir kuş var. Kalpten bir kuş. Duygusal büyümeler başlıyor. Biraz benim damardan bir konum var. Kalp gibi de geldi bak bu kuşun gövdesi. Damardan bir meselem var. Kalpten bir meselem var. Bunlarla ilgili hani sonuç, bunlarla ilgili cevap, bunlarla ilgili herhangi bir şey istiyorum diyorsan yaklaştığın resmidir Kasım ayı. T harfi var, kafana takılmış bak. Sen gidiyorsun, o da geliyor. Sen gidiyorsun, o da geliyor. T harfi adalet. Bu adalet sağlanamadı mı yoksa? Kafana burada mı bir şeyler yatmadı? Bu adalet sağlanamadı mı? Yerini bulamayan bir şey mi var? Ne var?
İşte gerekli adaletin sağlanması, eski konforunuzun da yerine gelme halini ben bildireyim. Evet, şöyle bir bakalım daha neler var. Beyaz bir tayın var. Ama bak bu beyaz tayın nalı çıkmış. Tek ayağından nalı çıkmış. Demek oluyor ki o nal çıkmış, bu at koşamıyor. Bu at gidemiyor. Yani ilerlemekte sıkıntı yaşıyorsunuz. At zaten murat demektir. Muradından ilgili bir sorun mu yaşıyorsun? Yani evet muradım şuydu, olacak gibi oldu, olmadı. Şöyle yapacak gibi olduk, olmadık. Tam o iş benimdi ya da o para benimdi derken gelmedi. Sıkışma enerjisi mi yaşıyorsun? Neyi yaşıyorsun? İşte burada canım benim o tayın ayağının altına o nalı tekrardan sıkıştırıyorsun. Tekrardan sıkıştırıyorsun. Bak kabiliyetin, kaynakların var. Bunları kullanıyorsun. Güzel geldi. Bir deve. Deve iki yolun arasına sıkışmış. İçinde de gene bir deve daha var. Deve üstüne deve, deve içine deve. Deve yük ama o yüklerden bak iki sıkışma var. Kararsızlık var belki. İki yola sıkışma var. O sıkışma enerjisinden çıkıyorsunuz. Pekala çıkıyorsun. Deve yolculuğu da söylüyor. Yolculuğumuz başlıyor. Yolculuğuna devam ediyorsun. Ve devede miras var. Yükünün gelmesi, tabi ağırlıkların senin açından atılması, miras, para, hediye, sürpriz bunların gelmesidir. Evet, bir bakayım daha neler var. Şu tarafa da bakayım. Hep yuva kurulmaya çalışılıyor gibi. Hep yuva, yuvanızla, evinizle alakalı bir sorunlarınız mı var? Ev almak, yuva kurmak mı istiyorsun? Yalnızlıktan mı şikayetçisin? Yavaş yavaş asıldığın bu konularla ilgili güzel gerçekler hayatına yansıyor.
Şimdi yine şurada bakarsan bir tavuk ve iki yumurtası var. Bak sürpriz, sürprizlerle dolu bir dönem. Bir de işte zorlanıyorum. İşte şu noktada çıkmazım var. Sana göre belki bir kısır döngü. Bak canım benim. Yolculuğu başlamış. Tünelin ışığını, tünelin sonundaki ışığı artık görüyorsun. Tünelin sonundaki ışığı görüyorsun artık. Yavaş yavaş buradan bir çıkışın olduğunu görüyorsun. Çok da güzel geldi. Bir uçak sıkışmış bir yolun başına ama işte o yolculuk yapmak istemek. Bir yere gitme isteği. Yavaştan gelen bazı şeyler. Yani tıkandı diyorsan o tıkanma enerjisi geçecek inşallah. Yani her zaman şanssızlık üstüne şanssızlık yaşıyorsan o şanssızlıklar gidiyor. Yerine şansın geliyor. Uçakta iş de var. İş adına yükselişler, kariyer adına çalışmalar, planlar tekrardan harekete geçiyor. Bunu söylediğim böyle bir durum yansımış buraya. Evet. 8 rakamı istediğin ilişkiyi kuracak. Bak 8. Veya bulacaksın demek. Artık derine dalma vakti gelmiş. Derin bir muhabbet ortamı da diyebiliriz biz buna. Bak burada sarıldığın enerjiye bakar mısın? Kocaman yine bir yumurta. Yumurta sürpriz sürpriz. Sürpriz haber, sürpriz gelişim. Şuna bakar mısın? Elips şeklinde böyle sen de ona sarılmışsın, kırmaya çalışıyorsun. İçinden ne çıkacak? Böyle sıkıştığın zamanlar vardır ki. Şey derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Neden bu sıkışıklığı diyorum? Bak bir kısır döngüdesin. Görüyor musun? Bunu aşman gerekiyor. Bu enerjiyi kırman gerekiyor. Bu enerjiyi kırman gerekiyor. Ve sen bu yumurtayla bu enerjiyi kıracaksın. Bir kısmetin de buraya yuvarlandı. Kısmet üstüne kısmet sevgili terazi, güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Buraya bakıyorum. Ya elinizde bir kupa var. Bir sürahi gibi de düşün. Bir bardak gibi de düşün. İçinden balıklar zıplıyor. Bakar mısın? Duygusallıktır. Ayağın dibine kısmetlerin düşmesidir. Yine burada baktığımız zaman bak sanki bir saz çalan bir insan var gibi oturmuş böyle tıngır tıngır. Ne bu? Kendi şarkını söyleyeceksin her zaman için. Ve burada tabii eğlenmek de var bak. Eğlenmek de var. Kafa dağıtmak da var. Eğlenmek de var. Biraz ne var? Sazı kendi eline alıp çalmak var. Dıngır dıngır çalıyorsun. Yani lider olmak var. Ön ayak olmak var bir şeylere. Yapıcı, onarıcı hamleler senden geliyor ilk başta demek. Bir lider olup başa geçmek demek. Bunu da söyleyelim. Zaten şu yumurtanın içinden ne çıkmış? Bak fışkıran balıklar. Elini yüzünü kaplamış adeta. Adeta böyle çıkmış. Peki. Evet, ben bunları gördüm. Yine burada da bakın bir böyle kilit var, anahtar var. Bu anahtar da aslında çözümün geleceğini söyler. Kendinize iyi bakın canım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.